Fenerbahçe'nin birinci kaptanı Mert Hakan Yandaş olmuş. Gerçekten skandal bir karar. Gerçekten şaşkınlık verilen bir karar. Mert Hakan Yandaş'ın Fenerbahçe'de bulunması bile çok eleştirilen bir durum iken gelip de böyle herkes tarafından antipatik hale gelmiş. Tamamıyla futbolda veyahut da Fenerbahçe'de nasıl kontratımı uzatırım diye tribünlere oynayan bir karakteri siz gelip de Fenerbahçe gibi bir takımın birinci kaptanı yapıyorsunuz. Gerçekten şaşkınlık verici, gerçekten hayret verici bir durum. Ama Ali Koç'un bu yönettiği 7-8 yıllık süreçte artık ben şaşırmamayı öğrendim. Ama bu kadar da yapmayın. Yani bu adam gerçekten tamamıyla tribünlere oynayan, Fenerbahçe'ye katkı olarak hemen hemen hiç katkı vermeyen bir adam. Yani siz bunu nasıl Fenerbahçe'nin birinci kaptanı yaparsınız? Kaptanlık saygı gerektiren bir şeydir. Yani hem başka takımın taraftarları, başka takımın futbolcuları sizin kaptanınıza saygı duyar. Mert Hakan'a kim saygı duyar? Çünkü tamamıyla kaostan beslenen, tamamıyla olay çıkaran ve bu olay üstünden prim kazanmaya çalışan bir adam. Fenerbahçeli futbolcuların açısından düşünün. İster istemez şunu diyeceklerdir aralarında. Ya bize kaptanlık yapacak, bize yol gösterecek adam gerçekten bu mu? Deyip ister istemez bu durumdan rahatsızlık duyacaktırlar. Yani Fenerbahçe'de hiç mi futbolcu kalmadı? Birinci kaptanlık durumuna bu adamı getiriyorsunuz. Gerçekten dediğim gibi şaşkınlık verici bir durum. Ama Ali Koç yönetimi bizi şaşırtmadığı için bunları normal bir durum olarak görüyoruz. Ama gerçekten Fenerbahçe adına alınmış skandal bir karardır. Tekrardan farklı videolar ile karşınızda olabilmek dileğiyle şimdilik hoşça kalın.